Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Yeni bir müzakere için yeniden karşınızdayız. Elhamdülillah. Müzakeremizin konusunu kısa bir şekilde hatırlayalım. Kur'an-ı Kerim'de geçen fiillerin çoğunluğunun temel özelliği bu fiillerin hemze, nun, ya veya ta harflerinden birisiyle başlamasıdır demiştik. Bu fiillerin beraber olarak kullanıldığı la, len, en ve lem harfleri ile olan örneklerini bitirdik. Şimdi yalın halde muzari denen bu fiillerin kendilerinin örneklerini müzakere edeceğiz. Bunlar önemli konular. İleride bunların faydasını göreceksiniz. Konu uzamaması adına anlatmıyorum. Muzari denilen bu fiillerin tekrarsız olarak yalın halde Kur'an-ı Kerim'de 785 defa geçer yalın halde. Bu fiilleri 8 müzakerede sizlere anlatmak istiyorum. Şu anda 4. müzakeresi için karşınızdayız. Müzakerelerdeki örnekler kesinlikle Kur'an-ı Kerim'den örnekler olup sizlerin hızlı ve bol tekrar yapmanız için video şeklinde de hazırlıyoruz. Şimdi örneklerimize kaldığımız yerden devam edelim. Terkebune, yut'imu, yetevellevne, yunezzelu, tahzenune, yud'amu, ye'kulani, yerteddu, yestemi'u, yuflihu, tuhberune, yenhevne, tunkirune, yuseyyiru, teravne, yuaccilu, yenfa'u, tükezzibani, yakhafu, testetirune, teddaune, yecma'u, taglibune, yakhşevne, yeziğu, tahsudune, tentasirani, testa'cilu, yetevellu, yagîzu, yusibu, tenbütü, temennevne, ya'simu, yufassilu, yudebbiru, Yebluğu, yemkuru, teberracne, tahrusune, turidne, yestezinu, yuzallu, tahda'ne, yakbelu, tefsukune, yetebevve'u, yelmizu, tahşevne, yas'adu, yasilu, yahşuru, yed'amu, tebkûne, ta'cebûne, yec'alu, yahulu, tahlukûne, tezudani, temnûne, tu'zûne, ya'melu, yusebbitu, yescudu, yebsutu, tefirrûne, yaqnatu, tu'minûne, yuzillu, yemutu, yunbitu, yuziqu, yuslihu, ya'zubu, testekthiru, tercûne, yurca'u, terci'ûne, yaqdumu, yahbisu, tulqûne, tu'azûne, yey'esu, temşûne, yubsiru, yesma'u, yub'athu, yugadiru, tehayyerûne, yuhdisu, yensifu, tu'thirûne, yarci'u, yerhaqu, ye'kulu, tu'radûne. Kardeşlerim, bir muzari müzakeresinin daha sonuna geldik. Hatırlatmamı yeniden yapacağım. Bugüne kadar öğrendiğiniz la, len, lem, en ve muzari örneklerini günde en az 2 sayfada kalemle beraber uygulama yapmayı ihmal etmeyin. Bu uygulama öğrendiklerinizin kalıcı olmasını %90 artıracaktır. İlk videomuzda anlattığımız ve gösterdiğimiz şablonda olduğu gibi. Bu muzarileri de sonradan kullanacağız. Basit görmeyin. Siz de bu müzakereleri, bu muzari fiillerini mutlaka üçer defa test olarak tekrar edin.
Derslerin devamını gerekli görüyorsanız abone olmayı ihmal etmeyin. Videoları beğenerek ve yorum yazarak da daha çok kişiye ulaşmamıza katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız tüm sevdiklerinizle beraber sıhhatte ve afiyette olun. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.